Merhabalar dostlar, Darıca'dan, Bayramoğlu'ndan selamlar, sevgiler sunarak bugünkü videomuza başlıyoruz. Bugünün tarihini vereyim öncelikle. 5 Haziran 2024 Çarşamba. Yine böyle çiçekli, renkli, süslü bir bahçeli evdeyiz. Bu evi şimdi anlayacaksınız, tanıyacaksınız. Bayramoğlu'nda daha önce iki videomuz daha var buradan. Nermin Örentel hanımefendinin evindeyiz. Daha doğrusu bahçesindeyiz. Yine bir takipçimiz var, Ümraniye'den geldi. Nazlı Hanım bana gelmişlerdi daha doğrusu. Tevafuk işte, tanıştık ettik. Sonra Nermin Hanım'ın evine bir uğrayalım dedik. Çiçekleri ne alemde. Biliyorsunuz her mevsim, her ay farklı manzaralar oluşmakta bahçelerimizde. O yüzden bilmiyorum geçenki videolarımız hangi tarihlerdeydi. Her çiçeğin çok muhteşem olduğu zamanlar farklı zamanlar tabii ki. Şimdi Latin çiçeklerini görüyorsunuz Nermin Hanım'da. Farklı farklı renklerde ekmiş karışık. Latin çiçeği altıncık da deniliyor. Bakın nohutumsu tohumları oluşuyor. Bol bol da tohum yapmış. Daha önce olmuş, düşmüş. Burada kuru tohumlar da var. Yerlerde dikkat edersen Nazlı Hanım bir bakıver. Böyle aldık ama Nermin Hanım diyor ki onlar tazeyken de oluyor, büyüyor. İnanın hiç hesapta yoktu ama böyle şansınıza bir misafir bahçeler videosu olacak. Hemen böyle bir bahçeye yola doğru sarkan bir gelin çiçeği sarmaşığı var arkadaşlar. Evet, benim de bahçe kenarından sizlere paylaşıyorum zaman zaman. Evet, adı gelin çiçeği sarmaşığı, gelin çiçeğine benzetildiği için ama bilimsel adı Solanum laxum. Kışa dayanıklı, bizim bölgemizde en azından arkadaşlar dayanıklı bir tür. Biz bunu burada korumuyoruz. Şöyle baka durun. Aldım. Evet, azıcık Nazlı Hanım'ı da tekrar alayım dedim. Böyle Ümraniye'den geldi bize. Böyle nasip kısmet işte Nermin Hanım'ın bahçesini de görmek. Böyle nasip kısmet dairesinde Rabbim böyle karşılaştırıyor. Ve şimdi biz bahçeyi geziyoruz. Nazlı Hanım, nasıl buldunuz Nermin Hanım'ın bahçesini?
Çok çok bayıldım, bayıldım.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Devam edelim. Nermin Hanım'ın küçük bir havuzu da var. Süs havuzu. Şöyle şu Latin çiçeklerinin renklerini size yine göstermeye devam edeceğim. Ama solmaya da durmuş. Bunlar daha canlıydı değil mi Nermin Hanım?
Hem de çok güzeldi. Şimdi sıcaklardan artık yapraklar soldu.
Evet arkadaşlar, tahmin edebiliyorum. Bakın hep tohuma durmuş. Şurada 15 gün, bir ay önce çok daha güzeldi. Ama işte nasip kısmet Olmuyor yani, hadiye gel çek olmuyor arkadaşlar. İş güç, meşguliyetlerimiz olmakta. Böyle dışarıdan daha içeriye giremedik ama bakalım bahçeye. Şöyle balkon önünde sardunyalar, rengarenk küpeliler, cam güzelleri, şöyle Hüsnü Yusuflar, şöyle, evet. Nazlı Hanım sen de beni mi bekledin? <laughs> Sen de beni bekledin, gelseydin ya. Ay ay ay, hoş bulduk, hoş bulduk. Ne oldu? Yeşil gözlü. Maşallah, sübhanallah diyoruz yine her zamanki gibi. Şöyle balkondan sarkan güzellikler. Kırmızı begonya. Evet benim de vardı, sonra gitti ya. Begonyalar hasta oluyor çok. Olmuyor, yapamadım. Artık begonya daha almak istemiyorum. Şimdi Euphorbia Mili'nin çıtı pıtı böyle minik minik dallı çiçekli olan bir türü. Bakın iri çiçekliler de bayağı gözde olmakta. Ah Nermin Hanım, unutma beni de var sizde. İşte arkadaşlar.
Vardı. Onun da çiçeği geçti.
Geçti, şimdi tohuma durdu.
Evet.
Bakın arkadaşlar, tohuma da durdu. Unutma beni var. Küçük çiçekli şöyle ceylan gözü. Şu sardunyaları şöyle döndürüp bakalım şu güzelliklere. Maşallah, sübhanallah. Şöyle renkli, şöyle katlı katlı sardunyalar. Mor arkadaşlar, bakın mor sardunya. Şöyle kuşlar, küpeliler. Ama Nermin Hanım da çok alıyor. Sürekli internetlerden, seralardan çiçek alıyor.
İşte begonya'nın bir türü çınar begonya.
Biz böyle mutlu oluyoruz arkadaşlar. Bizim de lüksümüz bu. Şu küpelileri biraz yakın göstereyim sizlere. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Bakın çeşit çeşit. Bunları öteden çeksem daha iyi olur ışık anlamında arkadaşlar.
Gel ben sana bahçeyi gezdireyim. Şey
Şöyle kırmızılı, beyazlı begonyalar. Arkadaşlar şöyle küpeliler maşallah diyoruz. Maşallah fesubhanallah. Çok seviyorum ama ben. Güzellikler, güzellikler. Rabbim sonsuz şükürler olsun. Bu güzellikleri yarattın. Bizlere sundun. Sonsuz şükürler. Bakın aşağıda birçok güzel çalı tür de var. Hepsi zamanı geldiğinde açmakta. Şöyle mor sardunyalar, yıldız sardunyalar. Bakın şu ceylan gözü bana ilginç geldi. Böyle karanfil gibi fırfırlı.
Evet, çok tatlı renklerde yine sardunyalar. Bakın şu Apple Blossom'a benziyor. Yakın bakayım. Ayrım. Şöyle bakın, Apple Blossom. Artık tanıyoruz bu güzelliği. Maşallah, fisfanallah. Çok tatlı Apple elma. Arkadaşlar elma çiçeği de böyle pembeli beyazlı olduğu için bu sardunyaya öyle demişler. Gül sardunya bakın daha farklı bendekinden. Kırmızının bir tonu. Ay şu da morumsu fuşya ama aşağıdan inşallah uzanabilirim. Yine küpeliler, çan çiçekleri, bodrum papatyaları buradan iyi olmuyor. Arkadaşlar bakın şöyle iç kesimde böyle süsler falan var. Ay bu neydi? Deniz lavantası mı? Bakın böyle süs. O zamanki videoda da görüntülemişim. Kurutulduğu için sarı eflatun, mor, beyaz. Çok güzel bir tasarım olmuş. Böyle süsler, heybeler ve suda bekletilen. Bakın Ebruli Abutulon bundan bizim Demet Hanım'da var. Kendili diyor kuşlar getirmiş herhalde diyor. Öyle sürpriz ona gelmiş olmuş fide ve kocaman da olmuş arkadaşlar. Yaprağı böyle, rengi de somon rengi. Şimdi burada bir güzel hatun çiçeği var. Bundan oldukça çok bende de var. Şöyle bakalım. Evet, bir hazine arkadaşlar. Nermin Hanım'ın bahçesi, evinin etrafı. Her taraf iğne atsan yere düşmez. Her yerde bir tür. Bakın şu kalanşolar çok güzel. Göstereceğim onlardan inşallah. Sukulentler, sedum, siyobeldi. Şöyle bahçeye ineceğiz arkadaşlar. Ortancalar, çalı türler falan. O tarafa ineceğiz ama ben onların tarafına doğru gidiyorum. Şöyle sukulentlere baka baka şöyle gidelim. Aşağıda da var. Burada da telgraflar var. Telgraf çeşitleri. Bakar mısınız? Evet. Nermin Hanım diyor ki ben de bir çiçeği hani aldığım zaman başka renklerine de ilgi duyuyorum. Onları da yavaş yavaş alıyorum. Merak ediyorum işte başka renkleri de olduğunda. Evet, öyle oluyoruz. Bu bir tutku, bir hobi. Bizim de lüksümüz bu arkadaşlar. En büyük lüksümüz böyle çiçeklere sevdalı olduğumuz için. Bakın ortancalar. Ay şu çok güzel. Dur gideyim yanına. Ay Nermin Hanım <laughs> kekeledi. Bunun adı ne?
Tütün çiçeği o. Hakiki tütün yani bildiğiniz tütün.
Aa, öyle mi? Tütün yapılan tütün.
Evet. Evet, evet.
Ya aslında güzel haşhaş mesela. Kim bilir keten, kenevir, onların da çiçekleri çok güzeldir. <laughs> Arkadaşlar bildiğimiz tütünün ne kadar güzel çiçeği var.
Yok, getirdim internetten satış yapan yerlerden.
Ah ah. Ama işte farklı olduğu için hemen dikkatimizi çekti. Ama böcekler de hemen geldi etrafına.
Şeyin meyvesi burada. Şu Aslında ama kıyamıyorum bakmaya.
Ortanca'nın güzelliği çok güzel. Maşallah, fismanallah. İthal ortanca galiba. Bunlar böyle iki renkliler.
Alabiliyorsan al.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle
Diken batıyor şurada da var.
kaktüs. Her tür bizde var. Şu tesbih herhalde. Tesbih bitkisi. Hani böyle tesbih bitkisi.
Evet evet.
Bodur acem. Kokina mı o? Diken şeyle, dikenli. Ay bu rezeneye benziyor.
İşte o hayır şey. Söyle adını bak, saksıda da var.
Ha o yok yok, bu civan perçemi değil.
Değil, ceyvan perçemi değil, çörek otu.
Aa,
Ha çörek otu mu diyorsun?
Evet.
seninki niye farklı da bu farklı?
Açmıyor diyorsun.
Açmıyor.
Çok enteresan.
Aa, böyle koymuş nasıl akıllı kız yerde bu.
Allah Allah, tamam da işte korumaya almış onu.
Evet.
Ama ilginç. Nermin Hanım o kadar çok çıktı ki bahçenin her yerinde. O yıktığım yerlerde. Hani gelemedik gidemedik ki. Tazeyken çıkartıp ben gelen o zaman gelen arkadaşlara verdim.
Evet.
Ama tohum yapacak muhakkak. Atarız bahçene.
Bunların felci. Ay bak bu böceklenmiş, görüyor musun?
Tabii ayrı ayrı ilaçla sıkıyorlar bunlar.
Ya illa oluyor bir takım handikapları. Şöyle telgraflar, yeşil bitkiler, bir küpe burada var. Bu da böyle farklı. Şöyle gidelim bakalım. Ben de çok zamandır gelmedim arkadaşlar.
Vallahi şimdi araştırdım, unutmuştum galerisini.
Şöyle tilki kuyruğu denilen, bunu bahsetti.
Çünkü küpelerim de şey yapmış, beyaz sinek.
Karides. Çok etkileyici bir tür bu da.
Hangisi neydi üzerine de yazmış.
Açtığı zaman çok güzel. Ay punçtata.
Şeyde var, için.
Ay ay ay. Campanula punçtata gideceğiz.
Diyor, sarımsak
Gideceğiz ama bakın şu kanaların yapraklarının güzelliği. Bunu o zaman da çekmiştim arkadaşlar. Bakın bu farklı. Böyle de çok güzel. Şu altın çilek. Şöyle punçtataya şöyle geldik. Şöyle bakın muhteşem güzel. Bana Perihan abla vermişti biliyorsunuz. Şöyle bir çan çiçeği türü. Şöyle ah mis zambağı var. Bir bakalım.
O şey çıkartmış.
Şöyle dikenler tacı. Şöyle şöyle. Biraz seri olacağım. Çok uzatmayayım. Ay ay. Haziranlar. Pembe ve mor. İkisi çok yakışıyor. Kanalar. Şu misk zambaklarına şöyle bir bakalım. Ah, şöyle döndüreyim, ben koklayacağım. Ah, harika güzellikler, sesbenyalar. İşte ah sarı abutilon. Ona da bir bakalım. Burada hazine var, hazine. Bakın kılçık atlas. Aynı mor. Bir limon.
Agapanthus değil de hosta. Nereden çıktı Agapanthus? Çok güzel rengi var. Yani çok sarısı çok hoş. Bir abutilon saksıda. Haziran. Bir yol hatmisi mi? Ah, bu da bir abutilon, rengi beyaz galiba. Yani krem. Şurada bir abutilon var ama arkadaşlar yerde çok daha güzel oluyor. Bakın rengi pembemsi. Biraz yukarıda kaldı. Orada da mis zambakları, şöyle sukulentler. Şöyle bakalım. Şöyle saçların güzelliği. Bu kanayan kalpler mi ya kızılay mı olabilir? Şu anda çıkartamayacağım. Bakın bir abutilon da burada. Evet. Dediğim gibi Nermin Hanım da çayır sümbülü. Sürekli internetten alıyor, sera geziyor. Bizim en büyük zevkimiz bu. Şöyle çok detaya bilmiyorum girmeye gerek var mı? Şöyle bakalım. Sedum morganium denilen sukulent. Şöyle gidelim, bahçeye de gideyim. Aslında var ya arkadaşlar, kısa tutmaya çalışacağım. Neden biliyor musun? Biri aradı. Kapatırsam bunca zaman çektiğim boşa gidecek. Belki zaman bulamayacağım. O yüzden o kimseye söyleyeceğim. İzlerken anlayacak <laughs> neredeyken aradı. Kusura da bakmasın. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kaktüs farklı bir tür. Çok enteresan. Kaz ayağı gibi. Belki adı da öyledir. Evet, mum çiçeği böyle renkli. Şöyle biber, üzüm, Bizans gladiyolleri. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar seri bir şekilde bitirmek istiyorum. Şöyle bahçeye ineyim. Bakın floks bu galiba. Az önce konuştuk, bahsettik. Evet, bunlar herhalde yeni almış gibi ya da bilmiyorum. Şimdi çok güzel zamanları. Sarıyla fuşya muhteşem olmuş. Bunlar ay ay çok da güzel gayardi güneş kızılderili battaniyesi. Bunlar ay niye unuttum şimdi adını? Bilen biliyor. Sonra gelirse söylerim. Bu da bir gelincik türü. Ah, bu sevdiğim benim. Ben de şimdi oldu bahçede. Lobelya gidiyor. Bakın yakut kolyesi. Şöyle. Ve bunlar da sarı kantaron. Ah ah, çok güzel burası. Çok güzel, çok güzel. Ortanca'nın rengi çok güzel arkadaşlar. Evet, pembe oluyor tamam ama bu rengi fuşya çok hoş.
Şöyle uzun uzun almak isterdim ama arkadaşlar telefona dönmem gerekecek. Bir hanım eli burada, sarı kız burada sarkmış. Şöyle aslan ağzı, mavi tebeşir mi bu? Biraz farklı geldi bana. Böyle öbek öbek ve sardunyalar. Şöyle beyaz, gül sardunya kırmızı. Değişik bendeki bordo. Şöyle. Yine burada aslan ağzı renkleri var. Şöyle. Abutilon. Evet arkadaşlar, ilk ben bu abutilonu görmüştüm. Bunu budadım dedi şimdi. Budanmış zamanı. Bundan sonra toparlanacak. Sonbaharda falan muhteşem olur. Muhakkak. Önümde gala var. Ezan çiçekleri var. Şöyle. Full Yasemin galiba. Şöyle azıcık bakalım arkadaşlar. Ben çok seviyorum bunu, bu güzelliği. Evet, o güzelliklerin mimarı Nermin Örentel hanımefendi. Evet, insanın elinde bakın yani gerçekten siz isteyin, sevin, bir adım atın. Onlar size 10 adım atacaktır muhakkak. Size tüm güzelliğini sergileyip sizin gönlünüzü hoş edecektir. Nermin Hanım, bu abutilon değil mi?
Kilonun kırmızısı o.
Kırmızı. Şimdi bir tomurcuk gördüm şurada. Bayağı bordomsu ama ilerleyen dönemlerde o da.
Yani turuncular mesela daha çok açıyor. Bu biraz şey açmıyor.
Evet ya, hepsi aynı olmuyor. Yani kimi seyrek oluyor, küçük oluyor, tek tek oluyor, kimisi bol oluyor, kimisi iri oluyor.
Tek tek açıyor.
Mesela senin abutilon sarı, rengi çok güzel. Bendeki sarı çok büyük açıyor. O da öyle denk düştü. <laughs> Bundan var bahçede de benim bahçedekinden.
Gördüm.
Bu da çok güzel. Yani pembe de var.
Sizde pembesi de var. Ben de pembe de almıştım da o öldü.
Evet, biraz hassas olabiliyor. Yani abutilonlar da çok dayanıklı değil aslında. Şöyle bir kırmızı da şurada sanki kontürlü gibi. Şöyle buradan arkadaşlar biraz kısa keseceğim. Şöyle alalım şu güzellikleri cıvıl cıvıl. Ay şuna da şöyle yakın tutayım. Hatta bir iki tohumundan da alayım sarıdan. Biraz da tohumlarından aldık arkadaşlar. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel ama çok. Rabbimin sonsuz sanatı.
Ay neydi onun adı?
Latin çiçeği, altıncık bir.
Dur bekle, şeyin işi bitsin söyler.
Şöyle. Evet. Şimdi buradan şöyle alayım. O taraftan gölge kaldı çünkü. Şöyle bir bakın. Şöyle gideyim.
Heh. Evet, ay zarar vermiyor şimdi kolumu çevirdim ettim. Aman çiçekleri çekeceğim diye şimdi zarar da vermeyeyim. Şöyle bakar mısınız? Buradan çok güzel görünüyorlar. Bakın arkadaşlar. Solanlar da var. Bir taraftan maşallah fisfanallah. Arkadaşlar şöyle harika. Hepsi ellerine yüreğine sağlık diyelim ve videoyu sonlandıralım. Bir diyeceğin var mı Nazlı Hanım?
Şu ne şu?
O şey neydi bunun adı? Jacobinia kral tacı.
Ha, Jacobinia, evet.
Ha, çok güzelmiş.
Hı hı. Ondan bende çok vardı ondan.
Yapraklar hoşuma gitti. Şimdi yok.
He, sende bende var var. Yukarıda.
Görmedim.
Var var, aşağıda da var. Ben çıkardım çoğunu o yüzden. Şöyle buradan bitireceğim. Nermin Hanım, bir şey söylemek ister misin izleyicilerimize? Sizi çok seviyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Bahçenizi çok seviyorlar.
Çiçek seven herkesi ben de çok seviyorum.
Evet, onların adına ben de teşekkür ediyorum. Tüm takipçilerimizin, izleyicilerimizin.
Size de teşekkür ediyorum.
Güzel insanlar hep var olsun. Hep yaşasın, uzun yaşasın. Nazlı Hanım, siz bir şey söylüyor musunuz?
O ne o çok güzel.
Telgraf. Telgraf, o renkli telgraf değişebiliyor rengi.
Ha, ha, çok güzelmiş de.
Evet, videomuzu buradan bitiriyoruz.
Evet, bitirelim.
Çiçek peşinde gezmeye devam.
Evet, devam. Aynen.
Ter içinde kaldım.